Evet arkadaşlar, Stickman Parti'nin dördüncüsünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben şuradaki yıldızla şuradaki beş şeyi aldım. Ee, olsun, bir şey olmaz. E şimdi şampiyonluk oynayalım. Şöyle rastgele seçelim. Hadi. Hop şerif şerif hop. Tamam, bu ses iyi oldu. Arkadaşlar bu oyunda kendi uçağınızı vurmayın. Kendi uçağınızı vurduğunuz zaman bak vuruyorum, puan kaybediyorum ama başkalarının uçağını vurmanız lazım. Kendi renginde uçağını vurmamaya çalışın. O, bu ne arkadaş, her yerde kırmızı. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar Stickman Parti'nin dördüncüsünü çekelim. Başka bir oyun bulayım ben, onu oynayalım. Hatta bugün bulabilirim. Ama bugün atamayabilirim videosunu belki. Ee, hatta bu videoyu bile bugün atmamışımdır. Ondan sonraki gün olabilirim ya da bugün attım ya. Ya da ne ben bilmiyorum. Neyse şöyle son vedamı iki uçak patlatarak Ahmet Pro son vedanı böyle verdi. Evet, um, öyle. Oy, hop. Hadi. Hop. Aman. Kaç. Aman. Bir vurursam öleceğim. Ha, hop. Gel buraya, gel gel. Oo, nasıl yendim ama. Arkadaşlar devam edelim. Neden yemek yiyoruz ya? Ya bu çok güzeldir. Benim Ananas istiyor. Yes. Ya sen de hep hiç mantar istemiyorsun ha. Ne kadar. Ya mantar istemeyen şey mi olur? Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Ya neyse gösteremedim, önemli değil. <laughs> Şu maviyi görüyor musunuz arkadaşlar? Hop dolandı. Öbür taraftan gelecek bir. Devam edelim. Arkadaşlar Stickman Party'nin dördüncüsünü çekeyim. Başka bir oyun bulacağım ben. Onu çekeyim artık. Yani çok izleniyor ama ya ben yeter. Ya yeter değil de is- isteyenler varsa çekerim. Çekerim isteyenler varsa. Ama ben başka bir oyun bulayım, onu da çekerim. Ne diyorsunuz? Düdüt düt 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 düt. Evet arkadaşlar. Dik. Sana bir boş yere gidiyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ay. Evet. Açamıyorum kapıyı. Ha. Tamam. Şimdi, şimdi devam edebiliriz. Hayır oğlum, siz topu alıyorsunuz. Gol atacaktı gerçekten. Evet, ben böyle beklersem. Ay.
Vermeyeceğim topu. Ne yapacağınız? Ha, ne yapacağınız? Vermeyeceğim. Hop diye arkamı dönersem. Ya. Hah. Bot çekil. Hop arkadaşlar. Eğer e, sizden onlardan öndeyseniz şuraya geçip onların gelmesini bekleyeceğiniz. Onlar gol atamaz zaten. Onlardan öndeyseniz rahatsınız. Onlar zaten kalede beklerseniz aa, bot atıyor zaten. Hiç gitmeniz gerek yok. Kalede bekleyin, hiç gol olmasın. Onlar da beraber de bile olamaz. Geldiği zaman da hop hop ya. Sinirlendim. Verin topu. Verin topu bana. Şimdi göreyim. Wow, biz kazandık. Düştü mükemmel. Dum du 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 du. Aha, bu da güzel bir oyundur. Hayır. Oo, botu. Ben kazandım. Evet, neden ben kazandım bilmiyorum. Buradan kursa selam. Kurstakilere. Hayır. Ah yes. Hocam ayıptı sorması ne oluyor? Hocam çok ayıp. Hocam çok ayıp. Üçü de bana geldi. Üçü de bana geldi. Hocam çok ayıp ya. Hiç onlara gelmedi ama. Haksızlık. Haksızlık. Ben hayatımda bütün soruları cevapladım ya. Böyle soru olabilir mi ya? Aha hop. Şeker toplamacı. Hop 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 hop. Topla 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 hop. Bala hop. Arkadaşlar bombasız olmaz. Bomba buradaki hamburger. Bomba can götürmüyormuş. Bomba buradaki hamburger, o şekerlerde pizza. Ama pizza daha güzel. Evet. Bir şey yapma git.
Son saniyeler on dokuz. Maçın bitmesine sekiz saniye kaldı. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ne? Başarım açıldı. Para kazanacağız. Şeker yeme mi acaba? Şeker toplama galiba. Acaba ne başarımıdır? O başarımları biriktireyim ben ya. Aa, bu da güzeldir. Buradan gidiyorsunuz. Aa, burası değil. Yeşil ilk önce gidecek. Yeşil beynini kullansana. Oradan gitseydin. Hadi. Yeşil daha önce geldi. Yeşil değil mi? Sarıymış o. <laughs> Ben yeşili sarı zannediyorum. Oo. Sonraki bölümler sarı sonuncuydu. Ama bu bölümler sarı da iyi olmaya başladı ha. Yeşil. Neyse şimdi çıkalım. Ee, şimdi arkadaşlar oraya, o yere kupalardan giriliyor. Kupalara bastığınız zaman direkt buraya giriyor zaten. Oo diyorsun. Mantar ışığı. Arkadaşlar böyle böyle yaptığımız mesela ben bunu yapmaya çalışıyorum. Mumyayı yirmi beş kez uyandır diyor. Mesela bunu yaptığım zaman yirmi altın kazanıyorum. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Şimdi ben başka bir oyun var mı diye bakıyorum. Ya arkadaşlar yılan oyunu çeksek nasıl olur? Böyle bir oyun. Yılan demeyelim de. Böyle bir oyun var arkadaşlar. Bu oyunu çeksek nasıl olur böyle? Böyle dolduğu zaman böyle çarpınca ölüyorsun işte. Şey, bu oyunu çeksek, ne, çeksek nasıl olur? Güzel olur mu? Bu yorumlara yazın. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Buradan Mehmet Emin'e ve Muhammed'e selamlar ve Oğuz Kral'a. Bay bay.